Terörle mücadele döneminde beni yalnız bıraktıklarını delilleriyle o konuşma içinde de söyledim zaten. Bu bağlamda e, Başbakanlık dönemindeki icraatlarıma baktığımda Sayın Kılıçdaroğlu'nun son dönemde özellikle de iki bin on sekiz seçimleriyle başlayan süreçlerde ve Cumhurbaşkanı hükümet sistemi sonrasında Gelecek Partisi'ni kurarken de arkadaşlarıma herkes kendi mahallesinden çıksın dedim. Kibirli demeyeyim ama vakur ve gururlu olmaya önem verdim. Ama nihayet altı akrabayı bir araya toplasanız bir müddet sonra orada veya burada bir konudan ihtilaf çıkar. E, birileri kutuplaştırmaya çalışıyor Sayın Bahçeli, Sayın Erdoğan. O masadakiler ise birbirini anlamaya çalışıyor. Bu çok önemli bir şey. Deşiyorsunuz yani altılı masayı deşiyorsunuz. <laughs> Bir şeyler çıkarmaya çalışıyorsunuz. Şimdi söyleyeyim.
Ahmet Bey hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Nasılsınız?
Çok teşekkürler.
Görüşmeyeli. Bir buçuk iki yıl oldu değil mi?
Evet yani. Evet, takriben bir buçuk yıl oldu.
Evet, video milyonu geçti.
Evet, çok olumlu yankılar aldım ben de.
Bence de.
Siz samimi sorular soruyorsunuz. Samimi cevaplar alınınca izleyici yansıyor.
<laughs> Evet. Ben orada sorudan önemlisi cevaplar bence.
Yok, doğru soru sorulursa cevap da güzel olur.
Peki. Ahmet Bey, şimdi bugün biz Altılı Masa'nın etrafındaki bütün liderlerle tek tek röportaj yapıyoruz. Siz de e, Altılı Masa'nın en önemli fertlerinden bir tanesi olarak röportaj teklifimizi kabul ettiniz, geldiniz. Çok teşekkür ederiz.
Rica ederim.
Şimdi ikili gruplar halinde arkama sorular gelecek. Ee, bir tanesini seçip cevap vereceksiniz sorulardan. Bir tanesinin cevabını duyamayacağız.
İkisini birden cevaplamak istersem olmaz.
Bir tanesinde öyle bir hakkınız var.
Bir tanesi.
Bir tanesinde de ben ikisini de cevaplamak istemiyorum, bana yeni soru sorun deme hakkınız var. İlk grupla başlıyorum. Başbakanlık günlerindeki icraat ya da davranışlarınızdan hangisi bugünkü siyasi hayatınızda karşınıza en büyük sorun olarak çıkıyor ya da bugün iktidarı yıpratan önemli unsurlardan biri de özellikle Suriye'den gelen sığınmacılar. Hükümette olduğunuz dönemde başlayan politikanın sonucu olan bu durumla ilgili sizce sorumluluğunuz ne kadardır?
Aslında iki soru da birbiriyle ilişkili. Ee, her şart kendi e, çerçevesini oluşturur. Başbakanlık döneminde e, ülke sorunlarını en üst düzeyde yönetme makamında olduğum için olumlu tepkiler aldığımız gibi eleştiriler de aldık. Bu doğal. Yani siyasette herkes tarafından e, övülen veya eleşt- e, takdir edilen bir tutum olmaz. E, bu bağlamda e, Başbakanlık dönemindeki icraatlarıma baktığımda e, o şartlar içinde en iyisini yaptığıma inanıyorum. Ama daha sonraki dönemde özellikle üç yıl Başbakanlığı bıraktıktan sonra iki bin on dokuz yılına kadar sürekli hemen hemen hiçbir kamuoyunda hiçbir de, e, mülakat imkanım olmadı. Ciddi bir medya ambargosu vardı. Bu dönemde oluşan bazı algılar var. Bu algılarla mücadele ediyorum, etmeye devam edeceğim. Bu algılardan bir tanesi de bu başbakanlık dönemindeki bazı çevrelerce olumsuz gibi görülen e, politikaların sonuçlarıyla ilgili. Ama hepsiyle yüzleştim, yüzleşmekten kaçınmadım. Bundan sonra da yüzleşmeye devam edeceğim.
İkinci grup.
Gültekin Uysal'ın Cumhurbaşkanı adayı tarifini okuyunca ne hissettiniz? Ya da Ali Babacan'ın Gelecek Partisi'nin teklifini oy birliğiyle reddettik sözünü duyunca ne hissettiniz?
Ee, güzel sorular. İkisi de yine birbirine benzeyen sorular. İnsanlar e, dostlarıyla olan ilişkilerinde e, o dostlarının kendisini anlamasını bekler. E, ola ki bir yanlış anlaşılma varsa bunu kamuoyunda duyduğunda önce bir hayal kırıklığı yaşar, açık ifade edeyim. Ama bu e, ilişki eğer olgunlaşmış ve bir temele oturmuşsa bu hayal kırıklığı zamanla bir karşılıklı anlayış ve sohbet içinde bunu çözmeye yönelir. Ben her iki konuda da aynı yolu, yöntemi takip ettim. Duyduğunuz anda acaba şey nedir burada, muhatabın maksadı nedir? Ola ki mülakat esnasında veya şartlar gereği o maksadı aşabilecek bir ifade mi oldu? Ben e, Sayın Gültekin Uysal'la da Sayın Ali Babacan'la da bugün bir masa etrafında Türkiye'nin geleceğiyle ilgili konuşurken bunlar, bu, bu ifadeler benim zihnimde hiç yer almaz. Bundan sonra da almayacak.
Ne güzel. Bildiklerimi anlatsam klişesinin esprili bir şekilde adınızla beraber anılması size ne hissettiriyor? Ya da bildiklerinizi anlatacak olursanız iki bin on beşteki iki seçim arasından mı başlarsınız yoksa Suriye politikasının yürütülmesinden mi?
Aslında bu klişeler genellikle o sözün önünü ve arkasını keserek oluşturulan klişelerdir. Bu konuşmayı ben yirmi üç Ağustos iki bin on dokuzda daha AK Parti içindeyken, AK Parti içinde eleştiriler yaparken, muhalefet yaparken ve gidişat iyi değil derken kullandığım bir ifadedir. O günkü konuşmama bakıl dinleyenler o konuşmada bununla ne kastettiğimi çok iyi anladılar. Esas ifadesiyle muhatabım Sayın Erdoğan ve Sayın Bahçeli'ydi. Terörle mücadele döneminde beni yalnız bıraktıklarını delilleriyle o konuşma içinde de söyledim zaten. Dolayısıyla ben e, siyasi e, hayatımı şeffaflık ilkesi üzerine oturttum. Başbakanlıktan ayrılırken de temel mesele şeffaflıktı. Bugünkü siyaset felsefem de şeffaflık üzeri, üzerinedir. Kamuoyundan sakladığım, gizlediğim herhangi bir husus yoktur. Ancak devletin e, devlet görevleri yürütürken e, devlet adamlarının, siyasilerin zaten bu konularda belli bir takım ilkeler etrafında konuşması gerekir. Ben kamuoyunda hep şeffaflığı savunan bir siyasetçi olarak, bir devlet adamı olarak bundan sonra da bu klişenin önü arkası takip edilmediği için oluşan anlayışı, anlayış çerçevesi olan her soruya açık cevaplar verdim, vermeye devam edeceğim.
Ne güzel. İstikşafi görüşme günlerinden bu yana Kemal Kılıçdaroğlu'nda gördüğünüz en büyük değişim nedir? Ya da Başbakan yardımcılığınızı, yardımcılığınızı yaptığı günlerden bu yana Ali Babacan'da gördüğünüz en büyük değişim nedir?
Sayın Kılıçdaroğlu e, O dönemde de siyasi nezakete dayalı bir ilişkimiz oldu. Tabii ben o zaman başbakandım. Sayın Kılıçdaroğlu ana muhalefet partisi lideriydi. Dolayısıyla aramızda bazen siyasi polemik, bazen sert denilebilecek eleştiriler olmuştur. Bu siyasetin doğasında var. Ama kişiselleştirmeden bu eleştirileri yaptık. O istikşafi görüşmeler dediğimiz koalisyon görüşmeleri, yani ilk yedi Haziran iki bin on beş seçimleri bir hükümet, yani bir çoğunluğa sahip bir hükümet tablosu çıkarmadı bize. Bütün siyasi liderlerle o zaman görüştüm. Sayın Kılıçdaroğlu'yla görüşmemizde medeni, karşılıklı anlayış içinde seyretti. Ekiplerimiz çalıştı. O günden bugüne e, Sayın Kılıçdaroğlu'na baktığımda ki ne olmuş oluyor? yedi sene geçmiş diyeyim. Sayın Kılıçdaroğlu'nun son dönemde özellikle de iki bin on sekiz seçimleriyle başlayan süreçlerde ve Cumhurbaşkanı hükümet sistemi sonrasında e, şu anda da gördüğüm en önemli değişim demeyeyim veya en önemli özelliklerden bir tanesi farklı kesimlere açılma iradesi ve bunu takdir ediyorum. Yani helalleşme e, söyleminden e, farklı kesim temsilcileriyle buluşmalara, e, o temsilcileri anlamaya çalışma, mesela yirmi sekiz Şubat mağdurlarıyla görüşmesi bir C H P lideri için, Cumhuriyet Halk Partisi lideri için önemli bir adımdı, önemli bir açılımdı. E, bu son yıllarda ve son aylarda gittikçe artan bu e, şey e, yaklaşım bence doğru bir yaklaşım. Türkiye'ye toplumsal barışa katkıda bulunacak bir yaklaşım. Takdir edilmesi gereken bir yaklaşım. Gelecek Partisi'ni kurarken de arkadaşlarıma herkes kendi mahallesinden çıksın dedim. Ve bizim partimiz içinde eski Cumhuriyet Halk Partisi mensubu iki arkadaşımız var. E, Parti, Cumhuriyet Halk Partisi Parti Meclisi'nde görev yapmış. Parti Başkanlığı Kurulumuzda. AK Partili var, eski M H P'li var, Büyük Birlik Partili var, tabii Refah var, birçok partiden var. Ben de e, Gelecek Partisi'ni bir toplumsal çınar ağacının altında buluşan insanların partisi olarak kurduğumuz ve herkes mahallesinden çıktığımız, çıksın dediğimiz, dediğimiz için Sayın Kılıçdaroğlu'nun bu farklı kesimlere açılma politikasını çok doğru, çok ilkeli ve Türkiye'nin geleceği açısından önemli buluyorum.
H D P'nin altılı masadaki varlığına en çok karşı çıkan kimdi? Ya da size hangi davranışınız ya da sözünüz nedeniyle, tırnak içinde söylüyorum, kibirli sıfatı atfediliyor?
Şimdi tabii birisi şahsi bir soru, diğeri siyasi bir soru. E, valla beni tanıyanlar genellikle kibirli o, e, ifadesini hiç kullanmamışlardır.
Ben sizle iki kez yan yana geldim. Hiç kibirli değilsiniz aslında.
Evet, yani aksine siyasi arka, siyaset arkadaşlarım eskiden de şimdi de e, bir siyasetçi de veya devlet adamı da, devlet adamı genellikle soğuk, böyle biraz yukarıdan, biraz mesafeli, biraz e, e, bariyer koyan görüldüğü için ya siz hiç devlet adamı gibi değil, e, değilsiniz, biraz öyle davranın diye telkinde bulunanlar olurdu.
Mesafeli.
Çünkü ben özellikle halkın arasına girdiğimde e, bana kibir, ya özel ilişkilerimde de devlet ilişkilerimde hiçbir zaman kibir yakışma e, atfedilmemiştir. Ama Türkiye'yi temsil ederken herkes bilir ki kibirli demeyeyim ama vakur ve gururlu olmaya önem verdim.
E, muhataplarım çünkü bende Ahmet Davutoğlu'nu görmüyorlar. Ben de Türk milletinin ve Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin e, haysiyetini, kimliğini görmeleri gerektiği için girdiğim dış politika ile ilgili girdiğim her salona girerken bir <laughs> küçük hatıramı şeyimi naklederek Tolstoy'un Hacı Murat'ı okumuşsanız e, bu Şeyh Şamil'in yanından Hacı Murat e, ayrılır, Ruslara teslim olur. Teslim olmuş, yenik düşmüş bir komutan. Düşünebiliyor musunuz? Tolstoy anlatıyor. Rus general de e, onu teslim alırken Rusya'nın görkemini göstermek için bir büyük opera salonunda kılıcını teslim etmesini istiyor. Şimdi Tolstoy'un olay anlatışı. Hacı Murat salona ancak Müslümanlara özgü bir vakarla girdi. Aynen ifade böyle. Bazıları şark derler ama o Rusça'da Müslüman karşılığı. Müslümanlara özgü bir vakarla girdi. Yenik düşmüş silahını teslim eden bir Şeyh Şamil'in yanından birisi. Bunu okuduğumda lise bir veya ikinci sınıftaydım. Ondan sonra eğer bir bu milleti ve bu ülkeyi temsil eden, akademik hayatta da böyleydim. Girerken bunu hatırlarım. Şöyle başımı kaldırırım, hafif omzumla da öne çekerim ve salona öyle girerim. Orada o gurur milletimin gururudur. Ama sosyal hayatta hiç kimseye tepeden baktığım, kimseye tahkir edici, onu küçültücü bir ifade kullandığım bir tek örnek gösterilemez. Hatta bazen risk de aldığım oluyor. Geçen Kahta'da, Adıyaman'da yolda geçiyoruz. Her esnafa selamlar veriyorum. Bir mahalle, şey yani biliyorsunuz Kahta'yı, e, ilçe. Bir inşaattan bir ses geldi. Döndüm, hocam buraya uğramayacak mısınız dedi. Bir inşaat devam ediyor. İnşaatla yol arasına bir şunun kadar bir şey tahta köprü kurulmuş. Fakat aşağısı dört metre uçurum ve şeyde de böyle çok videolarda görürsün resmini. Birden yürüdüm oraya doğru. Korumalar da bir şey yapamadı. Çünkü tahtanın üstüne girdim ve birkaç metre karşı tarafa yürüdüm alt aşağısı da. Ve o iş, işçiyle orada oturdum. O inşaatın içinde ben tahtanın üzerinde sohbet ettim. O anda emin olun ne riski düşünürüm, ne herhangi bir şekilde o işçi ben başbakan diye düşünürüm. Sadece bir ses, buraya gelmeyecek misin hocam? Şimdi o kadar samimi bir ses ki öleceğim bilsem o yolda yürürüm. Ve bu anlamda hiçbir yerde benim kibirle davrandığım ifade edilmemiş. Ama siyah devlet temsilinde ve siyasi hayatta gururu, vaka, vakarı bir e, şey, bir zaruret olarak, bir zorunluluk olarak görürüm.
Altılı masada en zor iletişim kurabildiğiniz lider hangisi ya da altılı masada en iyi anlaştığınız lider hangisi?
Yine birbirine benzeyen çok <laughs> zekice sorular Armağan Bey.
Sağ olun.
Tebrik ederim sizi zaten hep böyle. Deşiyorsunuz yani altılı masayı deşiyorsunuz. <laughs> Bir şeyler çıkarmaya çalışıyorsunuz. Şimdi söyleyeyim. E, konuya bağlı. Yani iletişim kurduğunuz konu neyse onunla ilgili. Sayın Akşener'le mesela özel sohbetimizde veya masada o bazen çok e, böyle şey sorular, e, Tarih, felsefe, bir, bir Rumeli'den konuşurken öyle bir iletişimde var ki o Rumeli, ben de Rumeli'yi çok iyi bilen biriyim. Düşünce tarihi üzerine sohbetlerimiz oldu. Müthiş bir iletişim.
E bir de ikiniz de akademisyensiniz.
Tabii, tabii. O bazen sofrada da yemek yenirken hep bu konular açılıyor. Müthiş bir iletişim. E, Sayın Kılıçdaroğlu'yla e, iki mahallenin temsil gücü olan iki lideri olarak oturduğumuzda onun ve benim karşılaştığım sorunları konuşurken o mahallede, yani o çevrede ilişkiler çok rahat iletişim kuruyorum mesela. Ee, Sayın Karamollaoğlu'yla daha eskiye dayalı ilişkimiz var. Hatıraları canlandırıyoruz. yetmişli yıllarda o İngiltere'de ne görmüş, altmış, o bizden daha önce gitmiş ilk seyahatinde veya İslam dünyasındaki değişik tecrübelerimizi paylaşırken çok rahat iletişim kuruyoruz. Ee, Sayın Babacan'la aile dostluğumuz da var. Çocuklardan, etraftan, geçmişten bahsederken iletişim yani zirveye çıkıyor. Sayın Gültekin Uysal'la da bir taraftan enişte kayınbirader gibi bizim, o da Afyonlu, biraz Afyon'dan, biraz e, edebiyattan, geçmiş dönemin özellikle Türkiye'de milliyetçi, e, muhafazakar edebiyat şeyleri üzerine konuşurken rahat iletişim kuruyoruz. Ben genellikle insanlarla iyi iletişim kurduğuma inanırım. Yani konusuna bağlı olarak hepsiyle çok yakın dostluklar kurduk ve bu Türkiye için büyük kazanç. Bizim için de büyük kazanç. Her birinin de hem istifade ediyorum hem çok şey öğreniyorum.
Türk siyaseti için de değişik bir deneyim.
Çok. Böyle bir örnek yok daha önce. Yani onun için ve altı ay oldu Armağan Bey. Bir takım beklentilerin çok yükseldiğini biliyorum. Üzerimizdeki ağır sorumluluğu da biliyorum. Ama nihayet altı akrabayı bir araya toplasanız bir müddet sonra orada veya burada bir konudan ihtilaf çıkar. Ama beni mutlu eden bunlar bir de şöyle bir şey. Tanzimat döneminden bu yana yaklaşık iki yüz yıl diyelim. iki yüz yıldır Türkiye'nin modernleşmesi esnasında bu milletin ortaya koyduğu bütün ana düşünce ve siyaset akımları o masa etrafında. Ben bu anlamda heyecan duyuyorum. E, birileri kutuplaştırmaya çalışıyor Sayın Bahçeli, Sayın Erdoğan. O masadakiler ise birbirini anlamaya çalışıyor. Bu çok önemli bir şey. Bir de şunu gördüm. Bugün de e, Yıldız'da Cuma namazı kılıp çıktığımda bir şey yanıma geldi. E, Hamide hocam e, geldi. Hocam ne olur orayı orayı koruyun. Topluma bile yumuşak bir şey geldi dedi hava. Eğer liderler yukarıda tartışırlarsa aşağı doğru bu yayılıyor. Ben gençliğimde bunu gördüm. yetmişli yıllarda siyasi liselere kadar siyasi yayılan siyasi gerilim tepeden başlıyordu. Orada retorik ne kadar tırmanırsa aşağıda da gençler birbirine giriyordu. Şimdi doksanlı yıllarda bunun başka versiyonları yaşandı. Bizim görevimiz ne? Bizim görevimiz halka güzel örnekler olmak. Kurduğumuz ilişkiyle, nezaketle tabii rekabet edeceğiz. Yani oradaki siyaset, akı, siyasi akımların Bir e, parti haline gelmesi mümkün değil. Bir parti olmayacağız. Bazen birbirimizle de farklı düşeceğiz. E, tek parti kuracak değiliz. Ama önemli olan birbirimizi anlamamız, bu anlamda güzel bir örnek teşkil etmemiz.
Son soru. Partiniz Kılıçdaroğlu aday olursa itiraz gelmeyeceğini açıkladı. Sizce Altılı Masa'nın adayı Kemal Kılıçdaroğlu mu olmalı ya da Recep Tayyip Erdoğan'a ve Cumhur İttifakı'na önümüzdeki seçimi kazandırabilecek en önemli faktör sizce nedir?
Şimdi tabii partimizce Cumhurbaşkanı, küçük bir tasihte düzeltmede bunun için partimizce Cumhurbaşkanı adaylığı konusunda herhangi bir açıklama yapılmadı. Yani partimiz kimliği. Arkadaşlarımızın tek tek, tek düşünceleri olabilir ama partimiz tarafından. Çünkü bu ilkesel olarak önemli. Biz altı lider seçim takvimi açıklanıp bir şey bir çerçeve ortaya çıkana kadar bir isim üzerinde konuşmayalım dedik. Dolayısıyla ben ona hep riayet ettim. Ne benim ağzımdan ne de parti adına böyle bir açıklama olmadı. İkinci soru daha kritik bir soru. Ee, ne ya Cumhur İttifakı'nın seçimi kazanması? Artık şu anda alana girdiğimizde Armağan Bey, benim gördüğüm e, Cumhur İttifakı'nın herhangi bir şekilde normal şartlarda yapılacak bir seçimde e, tekrar iktidar olması imkansız. Dünya örneklerinde de enflasyon onların iktidarın rakamlarla yüzde yüz kırk, yüzde yüz otuz üretici, yüzde yetmiş sekiz tüketiciye gelmişse buradan bir iktidar çıkmaz. Ne olur? Biz hata yaparsak, bizden kastettiğim siyasiler olarak iktidarın kutuplaştırıcı politikalarının tuzağına düşersek ve toplum keskinleşirse, yani muhalefetten birisi tam da AK Parti'ye, M H P'ye oy veren kitlelerin te- tedirgin olduğu, korktuğu, ya onlar iktidardan giderse şu kazanımlarımızı kaybederiz dediği yerlerde ciddi hatalar yapılırsa o zaman iktidara, şeye, iktidara, e, Sayın Erdoğan'a da iktidar tekrar altın tepsi içinde sunulmuş olur. Biz hata yapmayacağız. Aslında altılı masanın biraz da varlığı bu hatayı yapmamanın teminatı. on madde açıkladık. E, temel ilkeler ve hedefler diye. O maddelere ciddi, detaylı olarak bakma imkanınız olursa aslında her toplumsal kesime altılı masa olarak taahhütlerimiz var, teminatlarımız var. Ben o ilkelere uymamız halinde bir hata yapılmayacağı e, kanaatindeyim ve bu iktidarın e, büyük bir enkaz ile maalesef keşke doğru yönetselerdi, iktidarı bırakacağına inancım, e, terk edeceğine inancım tam, milletin böyle bir irade sergileyeceğine inancım tam. Şimdi bizi ilgilendiren, sonrasında Türkiye'yi hiçbir zaafa düşürmeden nasıl yöneteceğimiz, halkımızı tekrar toplumsal barış ile nasıl bir araya da tutacağımız ve etkin politikalarla ekonomik krizi nasıl aşabileceğimiz sorusudur. Yoksa bu iktidarın devam etme şansı yok.
Şimdi hazırlanmış sorular bitti. iki üç tane de kişisel merak sorusu var. <laughs>
Bu sizin kişisel merak sorunuz mu yoksa size gelenler mi?
Yok, bunlar hazırlanan sorular. Ben şimdi kişisel merak sorularımı soracağım.
Tabii, memnuniyetle.
Birkaç tane. Bu altılı masa toplantıları bütün basın tarafından da çok büyük bir ilgiyle takip ediliyor aslında. E mesela Ahmet Bey oraya girerken çıkarken işte belki elli tane gazeteci size soru soruyor, işte bir şey oluyor, bir şey oluyor. Geriliyor musunuz mesela? Hani eyvah ben ağzımdan da bir şey çıkar ve zarar veririm. Çünkü ben olsam öyle hissederim.
Yok. E, şimdi açık söyleyeyim. E, dış işte Dışişleri Bakanı olarak ve Başbakan olarak, hatta akademik hayatta o kadar çok gerilimli süreçlerden geçtim ki belki de en kolay altılı masa. Çünkü şuna inanıyorum. Muhataplarımızın iyi niyetine inanıyorum. Önemli olan budur. Ne bileyim, dış politikada çok gergin anlarda, mesela Mavi Marmara sonrası Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi'nde konuşma yaptığımda yolda metni kendi elimle yazdım. Ve konuşmayı sert bir konuşmaydı. Ve girerken e, bütün dünya da o gün oraya kilitlenmişti. Girerken o şeyi hissediyorsunuz. Ağır bir sorumluluk. Ve muhataplarınızın sizi doğru anlaması önemli. Bir taraftan orada işlenen o katliama karşı en net ifadeleri kullanacaksınız ama bir taraftan da İsrail yanlısı olanlara dahi bu adam doğru söylüyor dedirteceksiniz. Bunu o gün yaptığıma inanıyorum. Bir örnek verdiğim için söylüyorum. Başka bunun çok sayıda örneği var. Orada insan içinde bir şey hisseder. Aynı anda çünkü size farklı bakan çok sayıda ülkeye hitap ediyorsunuz. Çok sayıda insan kitlesine. Ama burada sizin gibi aynı topraklarda doğmuş, aynı havayı teneffüs etmiş, farklı çevrelerde, farklı kültür ortamlarında yetişmiş ama bu ülkeye ait olan ve birikimleriyle bir şekilde bu ülkeye hizmet ettiği için bugün bir siyasi partinin genel başkanları olmuş olanlarla bir aradasınız. Orada ben hiç gerilim hissetmedim. Şahsen hissetmedim. O atmosferde de bu gerilim olmuyor. Ama şunu hep bir zihninizde bir süzgeç olarak koyuyorsunuz. Neyi söylersem herhangi bir arkadaşımı kırabilirim. Ben buna çok önem verdim ve hep buna dikkat, özen gösterdim. Ağzımdan çıkan bir sözün herhangi bir lider tarafından yanlış anlaşılmaması, yani bir sene önceki gibi değil, bir sene önce farklı siyasi parti liderleri olarak birbirimizi e, hatta eleştirebiliriz ama şimdi toplumun ümit beklediği bir masa kurmuşuz. Özenli olmamız lazım. O özen zihninizde bir şey oluşturuyor, bir bariyer, bir süzgeç oluşturuyor. Bariyer demeyeyim, bir süzgeç oluşturuyor. Bazı kelimeler, bazı konular o süzgeçten geçmiyor. Beyninizle dil arasındaki o süzgeci sürekli hatırlamanız gerekiyor ki kırıcı bir şey olmasın. Çünkü bir siyasi parti liderini kırmak sadece bir arkadaşınızı, beraber şu anda konuştuğunuz birini kırmış olmuyorsunuz. Onun arkasındaki kitleyi de kırma riskiniz var. Onun arkasındaki kitle kendi liderinde kendisini buluyor. Onları üzmemek adına dikkatli konuşuruz ama doğru bildiğim şeyleri de söylerim. Yani o konuda da çekinmem.
Doğal olarak altı tane de farklı dünyaya bakış açısı var o masanın etrafında.
Doğru. Doğru.
Ee, sizin İstanbul Sözleşmesi'ni ne bakışınız farklı, Saadet Partisi lideri Sayın Temel Karamollaoğlu'nun bakışı farklı. Zaman zaman sertleşen tartışmalar oluyor mu? Yoksa sizin de demin dediğiniz gibi herkes süzgeçten geçirip o olabildiği kadar nazik mi davranıyor?
Süzgeci ben şeyde diyorum, basınla konuşurken, ama içeride öyle bir süzgeç yok, emin olun.
Evet.
İçeride çok rahat oluyor. Bir kere artık bir usul oluştu. Yemek esnasında siyaset konuşmuyoruz. <laughs> Yani yemek ikram edilirken e, tarih konuşuyoruz, özel hayatımızdan şeyler e, aktarıyoruz, konular aktarıyoruz. E, herkes kendi tecrübelerinden bahsediyor. Birbirimize sorular soruyoruz. Genellikle altılı masanın ilgilendiği siyasi konular, mesela onaylanacak metinler. Efendim varsa bir siyasi tartışma, o tartışmayla ilgili ifade edilmesi gereken hususlar, birbirimizle ilgili söyleyeceklerimiz. Bazı hususları ben, <clears throat> ben de birçok arkadaş da söylüyoruz. Keşke şöyle davranılsaydı falan gibi. Orada bir bariyer yok, emin olun. Yemek esnasında çok hoş bir sohbet. Benim de zevk aldığım, hepimizin zevk aldığı. Yemekten sonra çalışmaya başladığımızda veya önceyse geçen Sayın Akşener altılı masada bir devrim yaptı. Yemeği öne aldı, <laughs> şey aldı, çalışmayı öne aldı. Yemeği sonra yedik, daha rahat oldu. Öğleye aldık çünkü toplantıyı malum. Çalışmaya başladığımızda da herkes belli nezaket kuralları içinde görüşlerini ifade ediyor. Farklılıklar çıkıyor tabii, doğaldır. Ee, ne bileyim, e, sığınmacılar konusu açıldı. E, hepimiz birbirimizi anlamaya çalıştık. Ee, efendim başka bazı konularda mesela AK Parti ve M H P kitlelerine dönük olarak verilmesi gereken mesajlar vesaire birçok konu açılıyor. Belli konu, bazı konularda görüş ayrılıkları oluyor ama o görüş ayrılıklarını e, ifade ederken de herkes nazik. Bazen de paranteze alırsınız. Yani biz diplomaside paranteze almak denir. Yani ilişki yürüyordur, müzakere yürüyordur, anlaşamazsınız. Anlaşamadığınızda anlaşmış, anlaştığınız konular olur, öyle denir. Anlaşamamakta anlaşılan konular, onlar paranteze alınır. Ha, bunlar da anlaşamıyoruz. Ama bu ilişkinin bitmesi anlamına gelmez ki. Ondan sonra devam ediyorsunuz yola. O anlamda bir gerilim olmuyor.
Peki. Bu yoğun programda bize vakit ayırdınız, geldiniz. Geldiğiniz için çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim. Sizin de zevk.
Yine çok keyifli bir sohbetti. Çok teşekkür ederim geldiğiniz için.
Ben teşekkür ediyorum. Çok teşekkürler. Sağ olun.